Merhaba. Bu anlatımımızda sıkça karşılaşılan ama belki de tam olarak anlaşılamayan bir duruma, ödeme yani vücuttaki şişliğe odaklanacağız. Ödemin ne olduğunu, nasıl oluştuğunu ve ardındaki bilimsel gerçekleri hep birlikte inceleyeceğiz. Ödemi en basit haliyle tanımlamak gerekirse, vücut dokularında fazla sıvının birikmesiyle oluşan bir şişlik durumudur. Yani bu sıvının hücreler arasındaki boşluklarda anormal bir şekilde toplanması demek ve genellikle de altta yatan farklı bir sağlık sorununa işaret eder. Peki, bu sıvı birikimi tam olarak nasıl ve neden meydana geliyor? Gelin şimdi ödemin oluşumuna yol açan temel fizyolojik süreçlere ve yaygın nedenlerine daha yakından bakalım. Aslında ödemin temel mekanizması oldukça basit. Sıvı, kan damarlarından sızarak çevresindeki dokulara geçiyor. Normal koşullarda kan damarları ve lenfatik sistem bir denge halinde çalışır. İşte bu denge bozulduğu anda ödem ortaya çıkıyor. Ödem oluşumunda 3 tane anahtar faktör rol oynuyor. Birincisi damar geçirgenliğinin artması. İkincisi damarların içindeki ve dışındaki sıvı basıncında meydana gelen değişiklikler. Ve üçüncüsü lenfatik sistemin sıvıyı yeterince verimli bir şekilde tahliye edememesi. Bu sistemlerden herhangi birindeki bir aksaklık sıvının birikmesine sebep olabilir. Ödemin nedenlerini iki ana grupta inceleyebiliriz. Tüm vücudu etkileyen sistemik nedenler var. Bunlar arasında kalp yetmezliği, böbrek ve karaciğer hastalıkları sayılabilir. Bir de sadece belirli bir bölgeyi etkileyen lokal nedenler var. Mesela travmalar, alerjik reaksiyonlar ya da enfeksiyonlar gibi. Şunu bilmekte fayda var. Ödem tek tip bir durum değil. Bulunduğu yere ve nedenine bağlı olarak farklı türlerde karşımıza çıkabiliyor. Şimdi bu yaygın ödem türlerini ve özelliklerini bir görelim. İlk olarak pulmoner ödem, yani akciğerlerde sıvı birikmesini ele alalım. Bu durum akciğerlerin oksijen alışverişini zorlaştırdığı için çok ciddidir, acil tıbbi müdahale gerektirir ve genellikle kalp yetmezliğiyle ilişkilendirilir. Pulmoner ödemin en kritik belirtileri arasında şiddetli nefes darlığı, göğüs ağrısı ve deride mavimsi bir renk değişikliği olan siyanoz yer alıyor. Bu belirtiler durumun ciddiyetini ve neden acil müdahale gerektiğini açıkça gösteriyor. Bir diğer ciddi türde serebral ödem, yani beyin dokusunda sıvı birikmesi. Kafa travmaları, tümörler veya enfeksiyonlar gibi çeşitli nedenlerle beyinde şişme meydana gelebiliyor. Serebral ödemin işleyişinde iki ana mekanizma var. Birincisi vazojenik ödem, bu kan-beyin bariyerinin bütünlüğünün bozulmasıyla oluşuyor. İkincisi ise sitotoksik ödem. Burada doğrudan beyin hücrelerinin kendisi şişiyor. Her iki durumunda ciddi nörolojik sonuçları olabilir. En sık görülen türlerden biri de periferik ödem. Bu ellerde, kollarda, ayaklarda ve bacaklarda görülen şişlik anlamına geliyor. Genellikle de dolaşım, lenfatik sistem ya da böbrek sorunlarıyla ilişkili oluyor.
Periferik ödemi anlamada önemli bir ipucu var. Gode bırakan ödem testi. Şiş bölgeye parmağınızla bastırdığınızda bir çukur oluşuyor ve bu çukur bir süre orada kalıyorsa bu duruma gode bırakan ödem diyoruz. Bu genellikle altta yatan sıvı ve protein dengesizliğine, örneğin böbrek veya karaciğer sorunlarına işaret edebiliyor. Eğer bastırdığınızda çukur oluşmuyorsa bu, gode bırakmayan ödem olarak adlandırılır ve genellikle lenfatik sistem sorunları veya tiroid hastalıkları gibi farklı durumlarla ilişkilendirilir. Şimdi de ödemin varlığını bize gösteren yaygın ve gözle görülebilir belirtilere odaklanalım. Bu işaretleri tanımak, durumu anlamak için oldukça önemli.
Ödemin en yaygın belirtileri şunlardır. Gözle görülür bir şişlik ya da kabarıklık, gergin veya parlak görünen bir cilt, etkilenen bölgede bir sıkılık hissi, eklemlerde hareketin kısıtlanması ve cilt renginde solukluk veya kızarıklık gibi değişiklikler.
Son olarak ödemin nasıl yönetildiğine ve oluşmasını önlemeye yönelik yaklaşımlara bir göz atalım. Bu tabloda yönetim ve önleme stratejileri karşılaştırılıyor. Yönetimde asıl amaç altta yatan nedeni tedavi etmek. Bunun için vücuttaki fazla sıvıyı atmaya yardımcı olan idrar söktürücü ilaçlar kullanılabilir veya diyette düzenlemeler yapılabilir. Önleme stratejileri ise daha çok yaşam tarzı değişikliklerini içeriyor. Sodyum yani tuz alımını sınırlamak, düzenli egzersiz yapmak ve uzun süre hareketsiz kalmaktan kaçınmak gibi. Diyetin rolü burada gerçekten kritik. Özellikle tuz alımını sınırlamak, sıvı tutulumunu yönetmedeki en kilit adımlardan biri. Çünkü fazla tuz vücudun daha fazla su tutmasına neden oluyor ve bu da ödemi daha kötü hale getiriyor.
Fiziksel aktivite de bir o kadar önemli. Düzenli hareket etmek kan dolaşımını ve lenfatik drenajı iyileştiriyor. Bu sayede özellikle bacaklar gibi alt uzuvlarda sıvı birikmesinin önlenmesine ciddi anlamda yardımcı oluyor.
Anlatımımızı Cleveland Clinic'in çok güçlü bir ifadesiyle noktalayalım. Ödem yalnızca bir şişlik olarak değerlendirilmemeli, altta yatan nedenleri titizlikle araştırılmalıdır. Unutulmamalı ki ödem bir sonuçtur. Asıl önemli olan bu belirtinin kökenindeki nedeni anlamak ve ona yönelik adımlar atmaktır.